Bugüne kadar hep yavşak insanlarla uğraştım. Artık yoruldum. Gücünüz yeterse öldürün.
Uzaktan yakından ruh çekme bana, sana senin gibi.
Merhabalar dostlar. Bugün FC24 oynayacağız. Nasıl oynayacağız yarram derseniz, bilgisayar aldım 15.000 lira borçla. Bana destek olmak isteyen Wargesv'den yazsın Instagram'dan. Param yok. Yemek yiyeceğim param yok. Yakında Can Bekuit gibi TikTok'ta yayınlara da başlayacağım. Yayınlarıma TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Evet, burada Neron Tek ekibine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yama yapmışlar. Selçuk İnan'ın yüzüğü var ama. Selçuk İnan kim amına koyayım?
Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor, vuruyor.
Lan Pult'un yüzü var amına koyayım ya. Gir abi şuraya. Bitti. Şuranın kaliteyi kes. Abi şuranın kaliteyi bu dayı kim amına koyayım? Tipe bak ama bu dayılara bak. Bak tiplere üçü de aynı bu arada. Bak üçü de birbirine çok aynı derken birbirine benziyorlar. Bak abi Polat Çetin, Erol Kıpız, Çağkan. Bu adam var ya. Beni var ya bir devirir bu adam. Bir yumrukla yere yapıştırır beni. Bu tip ne amına koyayım. Bilmem. Lalay lalay lalay. Gürkan Aslan. Gürkan Aslan, Gürkan Aslan oley. Oley oley oley. Oley oley. Gürkan Aslan oley. Abi bu adam biliyorsunuz. Bu adam taşaklı bir adam yani. Adam gerçekten fitnessçi amına koyayım. Tek yumrukta beni yere yapıştırır. Kral adam. Bu adamla bugün kariyer yapacağız. Adem Çağlayan. Siktir lan buradan. Kemal Kılıç. Siktir lan buradan. Baba burada. Gürkan Aslan burada baba. Sene geç. Geçiyorum ofisime. Evet. Allah Allah. Eski kadro var. Muhammed Can Tuncer falan var. Bunu da 25'te güncelleyecekler. Ama Maniş falan eklemişler. O Beşir falan herkes eklemişler lan. Şuraya bir Enes Soy çeksek. Çok süper olur Enes Soy. Evet 30 şut çekiyor. 29'unu kaçırıyor. Kral topçuyu. Evet transferlerimizi yapalım yavaştan. Takım bu şekilde. Evet. Neyse. Evet yazıyorum o ismi.
Ama yok, merak ediyorum seni. Arayıp sormasam da sevmeni.
Bardağı kes amına. 1 milyon al. Hakan Başkan parayı koydu amına.
Ömer'i kullandılar.
Ver ver ver.
Ne kadar teklif etmişler?
Koy amına, sat gitsin. Sat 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 sat, koy amına.
At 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 abi, hızlı ol. Mert Kurt at. Allah Allah. Allah Allah. Elefay. Serekse oy oy yüzü kes. Aynısını yapmışlar ama. 3 yıllık. 4 yıllık bak, 530 yıllık amına koyayım. Maaş biraz fazla ister anlayı da. Evet, Hakan Başkan diyor ki bu adam için canımı bile veririm. Aynen aynen aynen. Hayırlı uğurlu olsun. İlk transfer. Bu ligden çıkacağız. Bu ligin amına koyacağız. Evet geç. Hayda. Bu lavuk kim amına koyayım?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Sağda kim lan? Hop. Uy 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 uy. Takımı kes. Lan. Hamza siktir git amına koyayım.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Tamam. O benim abim. Kraldır benim için kral. Eski İskenderun sporlu. Al abi. Siktir git lan bu takımdan. Git Beykoz'a mı gidiyorsun? 4000 vereyim işte baba. Gerek yok yani, paramız yok biliyorsun. Deprem takımıyız kanka ya. Yok. Olur. Bak karşılamaya geleni kes abi. Bak geleni kes. Benim yardımcı hoca, sıkıntı yok. Lan Enes Soy nerede? Oğlum bir adamı sikleme. Ah, hayırdır lan, Hasan Acar'ı siklemeyenin götünü sikerim ha. İlk maçımız Adana FK ile ligden yeni çıktılar. Ama biz bunları çatır çutur anladınız gerisini. Gerisini anlamışsınızdır. Hadi bakalım başlasın maç. Oy. Hadi. Oy. Pası kes. Hasan Acar. Ya. Bari neyse. Neyse söylemeyeceğim. Neyse. Neyse Enes Soy. Koş artık. Alamadı bile. Neyse. Enes Soy'a bir gol attırmam lazım bu video. Yoksa kafayı kırarım yani. Vallahi kafam monitöre vururum yani. Abi ne yapıyorsun? Versene kaleciye ya. Maniç çıkıyor. Ahmet Biler giriyor. Vereceğim ya. Yeni transferimizi sokalım. Gerçekten Adana'dan geldi. 2 senedir futbol oynamıyor ama gelmiş yani, ne diyeyim. Oo, kel mi ya gerçekten? <laughs> Ne yaptın abi sen? Saçı salmış amına koyayım.
Hayır. Ana 93 hoca. Mal hoca amına koyayım. Siktimi sala ya. Hadi. Gol. Gol gol gol. Bunlar kim abi? Bizim kan o Enes Soy kesti. İskenderun'da mı oynuyor? Nerede oynanıyor? Neyse geç. Kırıkhan'da oynanıyorsa inanmam. Kırıkhan'da öyle bir zemin yok. Boyadan yapılıyor amına. Yeni stat mı lan acaba? Oyuna mı eklediler yeni stadı? Eklerler ama her şey yapar bu ekip ya. Bu ekip canavardır amına. Bizi sikecekler, dava edecek tüm futbolcular bizi. Erbay'ı keri kes. Erbay'ı ne yapıyorsun Erbay de? Oy. Saçlarına kurbanım Erban abi. Ver abi ama artık ver abi be. Ver amına koyayım. Şut çekmeyi bilmiyor Enes Han. Enes. Yok abi yok valla. Yok olmayacak gol. Yok bu bölümde gol mol olmayacak amına koyayım valla. Beyler bu arada Mertcan Markara'ya çekmiştim bir sene önce. İkincisini istiyorsanız like atın, yorum atın, şey yazıyor. Mertcan Mar atmazsan sen amına koyarım yazın atarım. Neyse. Uy. Koş artık Maniş. Maniş koşabiliyorsan koş artık. Allah Allah. Allah Allah. Ne diyorsun ya sen? Senin neyse. Ver artık Enes Soy. Enes Soy. Ne yapıyorsun Enes abi? Enes abi. Tokatçı mısınız abi siz hadi ya. Fake futbolcu musunuz amına? Biriniz kel olur, biriniz uzun saçlı olur. Şey Hazreti İsa'ya benziyor amına koyayım. Tövbe tövbe. Bu kim lan? Ne güzel yüzü varmış ya. Ananın amı Enes abi nereye atıyorsun amına koyayım ya? Ne? Oy. Bu Enes Soy'u kes. Oy. Oy. Neyse. Evet arkadaşlar. Saat gecenin 2:30. Oy. Dur şunu da yapalım.
Some questions regarding the match.
Öyle kayayım ben. Ahmetler takım her şeyin olduğu gelir. Hayırdır İskenderun Spor kimseden de büyük değildir lan. Oyunumuzu geliştireceğiz. Yes. İki güçlü savunma karşılaştı. O sırada Erbay Eker tip amına koyayım.
Thanks very much.
Neyse. Evet arkadaşlar takım bu şekilde. Transfer yapmayacağım. Enes Soy yeter bu kadroya. Tek yeter.
Neler çektiğini bir görsen değişmez hiçbir şey cidden. Ama yok, merak ediyorum seni. Arayıp sormasam da sevmeni istiyorum, bu gece gelmeni, her şeyini bana vermeni.
Peki maçta berabere bitti. Yeni video istiyorsanız bir sene olmadan like atın, abone olun, yorum yazın. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet kardeş.